Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere piyasa değerleri küçük olup aynı zamanda çok aktif bir kazançlılık içerisinde yer alan dört şirketin anlatımını gerçekleştireceğim. Bu şirketler sektörüne göre de temel verileri güzel. Ee, sadece bir uyarıyla başlayalım. Piyasa değeri küçük olan şirketler daha manipülasyona açık. E, ülkemizde büyük şirket dediklerimiz de dünya çapında küçük kalmakta. Onlar da manipülasyona çok açık olabiliyorlar ama özellikle bu videoda anlatacağım şirketlerin piyasa değerleri bazılarının yüz bin doların bile altında. Bunlardan mesela e, Kim Market e, şu anki piyasa değeri bir milyar dokuz yüz kırk bir milyon. Yani e, otuz bir desek dolara e, yüz bin doların altında bir piyasa değeri var. Oldukça e, küçük bir e, değere sahip bir şirket. E, kazançlılıklar çok aktif hızlılıkla büyümeye devam etmekte. Bakın şirket satışlarını geçen senenin e, üç bilançosunun toplamını görüyorsunuz. E, bu sene e, üç buçuk milyarlara gelmiş. yüzde yüz sekiz arttırmış. Satışların önemini hep anlatıyorum. Videoda uzun olmasın. Satış en önemli verilerden bir tanesi. Çünkü net karı çok fazla veri değiştirebiliyor. Şirket o dönem vergisini öteler, güzel kazanç yazar. Marifet değil ama e, FAVÖK esas faaliyetten yani brüt kardan maliyetleri çıkartılmış haliyle e, ki değer anlamında iki seviye çok çok kıymetli mesela. yüzde yüz elli dört olduğunu görmekteyiz. Çok ciddi bir artış söz konusu. yüz beş milyonmuş, iki yüz altmış sekiz milyon FAVÖK yapabilmiş durumda Kim Market çok ciddi hızlılık ile büyümekte. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. Şirketin piyasa defter ortalaması iki virgül yetmiş olduğunu görmekteyiz. Sektör gıda perakendeciliğinde yedi virgül otuz dokuz, sektörden inanılmaz ayrışıyor. Kim Market'i hep anlattım. Çok videoda anlattım. E, çoğu kanalı takip eden arkadaşlar bilirler. Hani burada Şok yedi buçuklarda, bizim yedi buçuklarda, Bimaş yedi buçuk, e, Migros dokuz buçuklarda e, ciddi bir fark var bu şirketlere göre. Küçük olmasından kaynaklı da ciddi baskılandığı kanısındayım. Ee, şöyle hemen cari oranına bakalım. bir virgül on dokuz kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Ee, yani zamanla azalmış bir durum var ama en azından karşılayabilir pozisyonda. Gıda perakende şirketlerinde cari oranı birin altında da görüyoruz. Ee, bu durumu sektörel olarak da değerlendirmek lazım. Ee, güzel e, kazançlılıklara sahip durumda bu sektör. Atak bir şekilde de e, kazançlılıklarını e, büyütüyorlar. Hemen şöyle şirketin pay geri alım sürecinden bahsetmek istiyorum. Fiili dolaşıma etkisi geri alımların yüzde iki virgül yirmi üç. Şuradaki veri önemli arkadaşlar. En son yirmi sekiz Aralık'ta da almış altmış iki bin tane lot aldığını görmekteyiz şirket. Şu anki fiyatlara yakın seviyelerden zaten şirkette yine alım yapmaya başlamış durumda. E, fiili dolaşım oranı sadece yüzde yirmi yedi. Zaten halka açıklığı düşük bir şirket. Kıymetli görüyorum. E, Kim Market'in sektöründeki durumunu, kazançlılığını büyütüyor olması hususlarını hemen şöyle tekniğine birlikte bakalım. E, öncelikle büyük resimden bir bakmakta fayda olduğunu düşünüyorum. E, burada Bollinger orta bandının kırılmış olması önemli haftalıkta. Bakın burada üst band bölümü.
E, mesela bakın ne kadar büyük bir direnç karşılaşmış şurası negatif bölge. Burada morla gördüğünüz nokta noktalar e, düşen trendi gösteren bölümü. E, ve şu anda tekrar yukarıya atmış durumda. Sert bir yükseliş var. Tabii ki böyle sert yükselişlerin bir zikzakı gelebilir günlükte özellikle. E, borsa bu. Hani böyle gidemez zaten haliyle. Mutlaka zikzaklayacaktır ama artık özellikle günlükte Ichimoku bulutu kırıldı. Yani bu düşen trend bulutunu kırmış durumda. E M A elli beş, E M A yüz kırk dördü tekrar pozitif kesti. Bakın tam yaklaşıyorum. Tam kesişim noktasında e, artık yükselen trend bölgesine tekrar Kim Market geçmiş durumda. E, piyasa defter ortalaması da geçmişinde bakın bir ara yedi küsürleri görmüş bir şirket için iki yetmiş, kendi rasyosunda da e, güzel bir seviye. Öz sermayeden yedi kat primli olduğu dönem var. Şimdi ise iki virgül yetmiş kaldı ki sektörüne göre oldukça güzel bir veriydi. İkinci şirket P C İletişim. P C İletişim'i de çok kez anlattım. Çünkü e, temel verileri itibariyle sektöründen ayrışan bir şirket. E, rasyonel çerçevede temel veriler güzel olunca e, kazançlılığını geçen sene göre yüzde yüz doksan iki arttırmış bir şirket. E, tabii ki benim tekrar taramalarımda çıkabilmekte. E, bunun neticesinde de ben de aynı şirketleri anlatmaktan da biraz keyif duyuyorum. E, tutarlılık da sergilememizi hem sağlatıyor, güven oluşuyor. Daha kıymetli olarak değerlendiriyorum. E, bu şirketin piyasa değeri bir milyar yedi yüz dört milyon. Yine küçük bir şirket arkadaşlar. E, manipülasyon haliyle açık kalıyor e, bu tarz küçük şirketler. E, fiyat bölü kazancı altı virgül kırk iki olduğunu görmekteyiz. Yatırdığınız miktarı altı buçuk yılda kazanıyor olması çok güzel. Piyasa defter ortalaması bilişim ve yazılımda sekiz virgül kırk altı olduğunu görmekteyiz ki şirketin üç virgül seksen dokuz. E, P E G rasyosu sıfır virgül sıfır üç, inanılmaz düşük. Çok yani, e, yıllık kazançlılık bölü kazançlılık arttırma hızı verisidir. P E G rasyosu çok çok güzel. Kimde de aynı seviyede güzeldi. Bakın sıfır virgül sıfır sıfır yedi, yani çok güzel bir seviye. sıfır virgül sıfır yedi özür dilerim. Ee, tekrar geri dönelim. Ee, şirketin şöyle e, FAVÖK yükseliş hızına bakalım. yüzde yüz yetmiş altı olduğunu görmekteyiz. Çok hızlı bir şekilde de e, FAVÖK büyütür pozisyonda P C İletişim. Firma değeri bölü FAVÖK ise yedi virgül otuz iki ile çok çok güzel bir e, değer, güçlü, e, yaptığı işten para kazanan bir şirket olduğunu gösteriyor bizlere P C İletişim'in bu değerleri. Hemen bakıyoruz şirketin, e, teknikteki görüntüsüne. Hemen şöyle haftalıktan başlayalım. Haftalıktaki grafikte şöyle bakalım. E, burada tekrar Bollinger orta bandının üstüne tutunduğunu görmekteyiz. Trendi pozitif. Zaten daha öncesinde de bir negatif, pozitif, pozitif bu bölgeden çıkmış. Yani aslında negatif bir trend görmeden burada konsolide bir süreç ile pozitif bölgede tutunmaya devam ediyor. P C İletişim güçlü durduğunu belirtmek isterim. Çok zamandır konsolide bölge ile yatırımcıyı baydırıyor ama bu durumların daha kısa bir süre içerisinde toparlaması, yani, e, hemen anlamında değil. Böyle bekletmelerin genellikle atakları çok daha dar bir alanda olmakta. O yüzden hani sabırlı ve sabırsız yatırımcıyı borsa böyle eliyor. E, piyasa defter ortalaması bir de bir ara arkadaşlar sekiz altmış beş.
Halka arz olduğu dönemlerde on ikilerdeymiş. Yani şu anda üç virgül doksan ile geçmiş rasyosuna göre inanılmaz aşağılarda olduğunu görüyoruz. Harıl harıl da öz sermaye, e, büyüten pozisyonda P C İletişim. Haydi şöyle günlüğüne bakalım. Günlükte de bakın bir pozitif, ikinci pozitif. Burada Ichimoku bulutunun üstüne tekrar attığını görüyoruz. E, güzel bir trend başlangıcı görüntüsü veriyor. E M A elli beş, E M A yüz kırk dört ile böyle yakın bölgelerde yine yer almakta. Güzel destekleri de altında bulunuyor. Aşağı bölüm ise üç saatlik, e, gösterge arkadaşlar. Pozitif trend olarak yine gösteriyor. Burası ise aylıkta, zaten aylıkta hiç aslında bozmamış bu şirket. Yani halka arz olduğu seviyeler, e, iki bin yirmi birde dört lirayken, e, bugün on dört lira. Aslında hiç bozan bir şey yok. Şurada bir konsolide kalındığında yandım bittim olunuyor. Halbuki bu şirket güzel bir şekilde rally, büyük resimde rally veren bir şirketti. Evet, devam ediyorum. Üçüncü şirkete geçiyorum. E, üçüncü şirket, e, Türeks Turizm. Yakın zamanlarda yine bahsettik bu şirketten. E, FAVÖK'ünü geçen seneye göre yüzde beş yüz arttırmış olması çok büyük bir artış. E, tabii ki her zaman böyle kazançlar gelemeyebilir. E, bu da ayrı bir riski de beraberinde almak anlamına geliyor. Burada yatırımcıdan yatırımcıya ayırma durumları söz konusu. Bu şirketin P E G rasyosu sıfır virgül sıfır bir. Çünkü çok ciddi bir kazançlılıkta büyüme var. Geçen sene göre yüzde bin büyütmüş durumda. Sert bir büyüme. E, bu kadar büyüme seviyeleri gelmeden de bu şirket, e, güzel bir ortalamayla kazançlılık büyütür. Bin bin büyüyemez yani. Böyle bir, e, yani gerçeklik olamaz. Ama bu şirketin hani temel verileri yine sektöründen güzel durumda. E, piyasa defter ortalaması dört virgül altmış, sektöründe de dört virgül elli sekiz. E, güzel. E, F K on ikilerde, sektörde de on ikilerde. E, firma değeri bölü FAVÖK yedi virgül otuz dört. E, burada sektörde sekiz virgül yirmi. Halka açıklığı da bakın sadece yüzde yirmi olduğunu görmekteyiz. Çok, e, düşük bir halka açıklığı var. Hem piyasa değerin küçük hem halka açıklığın düşük. E, bu sefer bir, e, güzel haber akışlarında bu sefer inanılmaz ralliler gelebilmekte. Çünkü piyasada dönen lot miktarı az zaten. E, baktığımızda yeni iş ilişkilerine şirketin, e, geçen seneki toplam, e, satışlarına göre yüzde yüz kırk iki daha fazla ihale almış durumda. E, bakıyorum şöyle bir milyar iki yüz altmış beş milyon geçen senenin toplam satışıymış. Şu anda şirketin yeni aldığı iş miktarı bir milyar sekiz yüz milyon olmuş. Ciddi de bir ihale alma durumu var. Bunların da uzun vadede mutlaka pozitif geri dönüşlerinin olacağını düşünmekteyim. Hemen şöyle devam edelim. Şirketin tekniğine bakalım. Yine aslında haftalıkta, e, görüntü zaten üstte tekrar tutunmuş. Bir ikinci pozitif. Geçen hafta trendi pozitif olduğunu, e, belirtmiş teknikte. Hemen şöyle, e, burada finish indikatörde yine pozitif trend verdiğini görmekteyiz. R S I uyumluluğuna da şöyle bir bakalım.
E, R S I uyumluluğunda da günlük haftalık kesmiş. Trend yine burada da pozitif olduğunu belirtiyor. Görüntü güzel. Aylıkta zaten çok uzun zamandır trendi hiç bozmadan devam ettirmiş e, görülmekte. Hemen şöyle günlüğüne bir bakalım. Günlükte e, burada bulutu kırıp bir pullback yapıyor. Güzel bir görüntüdür arkadaşlar. Kırdıktan sonra bir destek alıp devam etme e, isteği. E, şu anda tekniği günlükte de gayet güzel. üç saatlik tekniğinde ise yine burada güzel bir e, pozitif trend bölgesi var. Mesela burası negatif. Trafo indikatörüm negatif bölge olarak belirtmiş. Burası ise pozitif trende tekrar geçtiği görülmekte. Trafo indikatörü oldukça başarılı sonuçlar veren bir indikatörüm. Hazırlamış olduğum indikatörlere ve diğer e, tablolara katıl bölümünden ulaşabiliyorsunuz. Katıl videosundan detaylı bilgi edinebilirsiniz. Hazırlamış olduğum indikatörler, e, eğitim videoları, hazır e-tablolarıyla kendi portföylerinizi oluşturabilirsiniz. Hisse senedi, temettü, fon yatırımlarınızı e, Excel üzerinden takip etme şansınız bulunmakta. Sektörel tarama tablolarına, temettü skorları serisine, lider fonlar serisi, yine e, havuz sisteminde portföy takip etme imkanını sağlayan, e, kademeli alım satım sağlayan bir sistemim. E, çok kıymetli kazançlar da sunabiliyor bu sistem. E, yükselişlerde azaltım, düşüşte arttırım şeklinde bir e, düzen ile gidilen bir sistem arkadaşlar. E, bir portföy yönetim e, tablosu e, burası. Hemen son şirket ile videoyu tamamlayacağım. E, son şirket Yunsa. E, Yunsa da arkadaşlar geçen seneye göre e, güzel bir şekilde kazançlılık büyüten bir şirket. F A V Ö geçen seneye göre yüzde seksen sekiz arttırmış pozisyonda. iki yüz elli bir milyonken dört yüz yetmiş dört milyona çıkmış e, görülmekte. Fiyat bölü kazancı sekiz yıl. Gayet güzel. Yatırmış olduğunuz miktarı sekiz yılda kazanıyor. Sektör on dört yılda kazanıyor tekstil ve gıda. E, piyasa defter ortalamasına baktığımda üç virgül on beş, üç kat primli öz sermayesinden sektör üç virgül yetmiş üç kat primli olduğunu görmekteyiz. Firma değeri bölü F A V Ö yedi virgül yetmiş. Gayet güzel bir seviye. Hani on dördün altını isteriz ki e, burada sektör ortalaması da on bir olduğunu görüyoruz. Daha iyi veriler var. Cari oranı bir virgül yetmiş beş ile şu kısa vadeli borcunu rahatlıkla ödeyebilen pozisyonda. Fiili dolaşım oranı ise yüzde kırk iki olarak yine güzel. Piyasa değeri de bu anlattığım diğer üç şirkete göre biraz daha büyük ama yine de e, genele baktığımızda küçük kalan bir pozisyonda. Hemen şöyle tekniğine geçelim. Videoda uzun olduğunca sıkıcı oluyor. Ben e, o durumu da anlıyorum ama bir yerden sonra kısaltamıyorum. Hap bilgiler verirken bu sefer e, faydalı olamamak da e, bir işe yaramaz. Evet, burada yine haftalıkta e, üst bantta tutunmaya çalışıyor. Daha ikinci pozitif gelmemiş. Bakın şurası negatif bölgesi. Negatif negatif bir pozitifi var. Yani bu haftada pozitif olacak mı? Bu artık üst bölgede ikinci pozitiften sonra artık trendi pozitif diyebiliriz. Bakın nasıl burası e, yukarı bant olmuş. Yukarı trendi görüyorsunuz. Ne kadar güzel silme hatta buradan geçip trendler verebilmiş. Haftalıkta büyük resimlerde bunları görmek e, önemli. Yine aylıkta zaten trendi e, pozitif. Çok uzun zamandır pozitif aslında. E, trend yolunda devam ediyor. Hemen şöyle günlüğüne de geçelim. Şöyle. E, günlükte Ichimoku bulutunu kırması lazım. E, kolay değil Ichimoku bulutu kırmak da. E, şu anda üstüne pozitif, ikili pozitif atması lazım ki Trend e, gördük diyelim. Çok güzel ralliler vermiş. Bulut üstü tekrar rallisini görmek icap ediyor. Tabii ki şuradaki kırılımı da bir okumak lazım olabilir. Hani burada kırdıktan sonra biraz pull bekleyip sonra e, devam ettirebilir. E, şu an için e, günlükte daha trend e, erken bir görüntü e, var e, Yunsa için. üç saatlikte trafo indikatörüm erken bir trend vermiş. Şu bölgeyi trend olarak e, görmüş. Ama ben günlükte de bir kesinlik e, arıyorum e, anlatımlarımda. E, bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz tekrar belirtelim. Beğenmeyi ihmal etmeyin. Destekleriniz e, motive ediyor. Ben de hangi içeriklerin faydalı olup olmadığını daha e, net bir şekilde okumayı da sağlıyor. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.